Tak tak tak. Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugünkü öneri maçımızı Ahmet Kılıç kardeşimiz önermiş. Demiş ki Almanya 1, Japonya 9, ağları yırtma challenge'ı.
西ドイツのキックオフ。
Yani gol atarız. Yenmesini de yeneriz de. Ağları yırtma zor gibi ya. Bir bakalım. İki kişi karşıma çıkıyor. Tamam, sıkıntı yok. Açılışı yapalım. Ha, belki ama yine yağları yırtamayız ya. Hata yaparsa olabilir. Neden olmasın? Bakalım ne kadar gücü var. 950. 2K'ya gidiyor. Hata yaparsa belki olur. Diğer türlü ağları yırtamayız ya. Hata yapması lazım ya da
西ドイツ
ilk başta bir güçlü şut çekelim.
全日本のキックオフ。
Yani bir tık güçlü şut çekelim. Kalecinin gücünü düşürelim. Ondan sonra güçlü şutla non-fire'lı ağları yırtalım. Ya diğer türlü zor gibi geliyor.
ここはパスを出した。
Mayer hadi galeri.
イレウス君、ボールを奪った。
Güzel. Abi offside'e düşmeyelim. Offside'e düşmeyelim.
パスを回します。
Onun gücü yoktu zaten ya. Lan oyun kasma ha.
慈藤君、パスを出します。
Alırsın sen onu. Sen onu alırsın.
タカトゥー君、ここはパスを出した。
Şöyle. Çok iyi. Şimdi. Bununla gücünü düşürelim. Hyper yapmayalım. Kurtarsın. Bakalım. O. Bir kötü, iki kritikal. Tamam. Rahatlıkla tutar bunu zaten. Demek ki 3 tuşa bassaydım. Aynen. 3 tuşa basarsam bu iş çözülür ya. Oha. Bayağı bir canını azaltmış oluruz. Sonra
石崎君、
maksimum hyper'la ağları yırtabiliriz. Hadi.
イレウス君、ボールを弾いた。翼君、パスを出します。
Hadi Mayer. Unutmuyorum ha Mayer'in ismini. O top bizde, sıkıntı yok. Sonuç olarak kaleci de Muller tabii ki de. Hyuga'dan Tiger şut geliyor. Oo, beya beya iyi vurdu ya. Yalnız var ya, hata yaparsak golü yeriz ha. Vallahi.
Hata yapmadığımız halde golü yedik be. 10-10. 1010. Hadi be.
これは
Ben o top bizde diye düşünüyorum.
点です。
Maksat bu maçta yenmek değil tabii ki de.
イレウス君、ここはパスを出した。
Canını azaltıp
チェスター君、スピードに乗ったドリブル。
abi at bana.
サイドへパス。
Hop. Güzel. Çok iyi. Buradan vurursam önünde de kimse yok. Hyper yapmayayım. Yapayım mı ya da? Hyper yapayım. Evet, tam böyle tutacak kıvamında olsun. Ondan seksin. Seker. Oha, kritikal attı. Ha bak, onu beklemiyordum. Kritikali beklemiyordum. Kritikali beklemiyordum ha. Oha. Alırız hadi. Oo.
アルドビッキ君、
İlk kritikalle tek attı vallahi, helal olsun.
新田君、パスを出します。美咲君、ここはパスを出した。
Hadi.
チェスター君、
Yapma be.
ヒューガ君、赤い球に合わせる。
Hyuga Reis var ya. Almanya'ya kinli bunlar ya. Vallahi. Haydi Müller. Geçer. Offside değil değil mi?
シュナイダー君、
Abi vuralım şimdi. Lan nereye gidiyorsun?
飛び越えた。
Salak ya. Abi vur vur. Şut vur şut. Bak bak bak. Vallahi billahi ya. Durduracak ki. Hayret. Hayret. Bundan top sekip güçlü vurmamız lazım ki ağları yırtmak için. O da şu anda zor gibi gözüküyor. Dumanlarımız çıkıyor.
ソーダ君、
9 level olmasaydı ağları yırtma olasılığımız çok yüksekti arkadaşlar da.
9 level işi bozuyor.
ここは自分で突破していきます。
Süre bitti. At at bana at.
ここはパスで様子を見る。
Geçer o. Geçer. Haydi. Bu arada yavaş yavaş CT2 peki izleyenler beğenenler var.
マックス君、
Ona devam ettiririz. Hatta onu bitiririz.
ここで前半終了の笛です。
Bitirmeye çalışırız.
前半同点で折り返します。全日本のキック オフ。
Dengeli güzel ek yapmışlar ya. Sevdim yani.
ここは他の選手に任せます。
Özellikle kalecinin o kurtarış sahneleri çok iyi yapmışlar böyle. Yani insan bir şüphe ediyor, kurtarabilir mi kurtaramaz mı diye.
吹っ飛んだ。
Gayet iyi.
立花君、縦に出した。
Aha. Oo. Japonya gerçekten Almanya'ya kinli abi. Bu kadar iyi oynayacaklarını tahmin etmemiştim gerçekten. Haydi bakalım Muller. Gücünü göster. İşte bu kadar. Geçer mi o? Ishizaki sal bakayım. Ya.
石崎君、一旦後ろに戻す。
Bakma bakma dal.
ミレウス君、ボールを奪った。サイドへパス。
Top istiyorum ya.
シュナイダー君、
Abi 2'yi yapıyoruz. Hyper yapıyoruz. Kaleciden kaleci geliyor kurtarıyor. Sonra 3'ü yapıyoruz. Hyper yapıyoruz ve ağları yırtıyoruz İnşallah. Amacım bu yönde. Bunu kesinlikle kurtarırız. Kaleciden seker. Oha ya. Abi bu kadar iyi kurtaracağını düşünmüyordum. Gerçekten. Kaleciden sektirmeye çalışıyordum ama bir türlü.
ソーダ君、松山君、
Ulan.
ミレウス君、ボールを弾いた。
Hadi be. Kritikal atacağı tuttu adamın ya.
ソーダ君、ここはパスを出した。チェスター君、ボールを奪った。
Güzel. Abi. 3 yapıyoruz. 2 de değil.
マーガス君、かろうじてかわした。パスを回します。
3. Hadi bakalım.
Hyper yapmıyorum. Hyper yaparsam gol olur. Kaleciden sekmesi lazım. Bunu da tamamen kurtaramadı herhalde. Bak bu sefer de kötü yaptı ya. Biz bu kaleciyle anlaşamayacağız.
確実に決めてきました。
Normalde diğer şutlara gelince yapıştırıyor abi.
全日本のキックオフ。
Bizim taktiğimiz şeydi.
横に出した。
Kalecinin gücünü düşürüp sonra non-fire'la ağları yırtmak abi. Diğer türlü ağları yırtamayız ya.
アルツ君、ボールを奪った。うまく 味方に渡るか。
Geçer mi? Ishizaki. Sal abicim. Güzel. Çok iyi. Bir de full hyper'lı mı yapsak? Kötü önüne birisi geçti ya. Hyper yapacağım ya. Bakalım ne olacak. 4690. <coughs> Bu beya düşürecek. Tamam. Ya gol yeme. Senden bir kurtar. Yumruk at. Bir şey yap. Senden seksin. Heh. Bu sefer de kornere çeldi ya. Bunun ayarını çok iyi yapmamız lazım abi. Olmuyor ki böyle ya.
コーナーキックです。
Nasıl ağları yırtacağız?
マックス君、センタリングを上げた。
Atarız atarız. Jito yıktık vallahi. Abi dur dur. 2 mi 3 mü? 3 yapalım. Kötü basmasını mı bekleyeceğiz? Hyper yapsak da. Oo. Adam kritikalle patlattı vallahi. Anlaşılan bunlar bize hyper hyper yaptırmayacak arkadaşlar.
チェスター君、
Inazuma Eleven falan oynayayım artık ya.
アーガス君、ボールの落下点に走る。
Oklar ölmeli seriye devam edelim. Bitirelim arkadaşlar onları da. Onu pek sevmediniz. Az izleniyor ama olsun. Kale savunma falan olsun. Güzel ya oyun.
ここは他の選手に任せます。
美咲君、
Hop hop hop.
パスを回す。
Hadi Mayer. Sonunda.
マイヤー君、パスを回します。
Of.
スピードに乗ったドリブル。
Deneyelim arkadaşlar. Son deneme, yapacak bir şey yok yani. Bir levelde ağları yırtma challenge zor. Kaleci bizi şaşırtıyor. 4760. Bakalım ne yapacak. Kötü basarsa bir nevi de yok, yine 3K'yı görmez abi. Ağları yırtmak için en aşağı 3K olması lazım. Dediğim gibi ilk başta kurtaracak, sekecek, ondan gücü biraz düşecek. Sonra maksimum hyper yapıştırıp gol atmam gerekiyor. Ki bu kadar kısa sürede biraz imkansız.
全日本のキックオフ。
Neyse. Güzel bir maçtı arkadaşlar.
ここで試合終了。
Evet. Bir Kaptan Tsubasa PS2 oyunu daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.